Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık iki haftadır paylaşım yapmıyorduk. E, bu yeni atölyemi düzenledim bu arada. Az bir işi kaldı. Bugün artık paylaşım yapabilirim. Şu yarım kalan bir Barış Manço çizimiydi. Bunun birkaç rötuşunu atıp şu saç kısmına geçeceğim. Ee, en hızlı siyah gerçekçi saç nasıl çizilir onu göstermeye çalışacağım. Son rötuşları kalmıştı o zaman. Onları atayım. Yarım saatlik video çekeceğim. Bir on dakikasını buradan paylaşacağım. Diğer on dakikasını YouTube'a atacağım. yirmi dakikasını pardon, yarım saatlik oraya atacağım. Devamını YouTube'dan izlersiniz. Profilde YouTube kanalımın linki var. Orayı tıklayın, direkt kanalıma gider. Ve abone olursanız paylaşım yaptığı anda size bildirim geliyor. Bundan sonra yarım saatlik, birer saatlik videolar çekeceğim. Onları YouTube'a atacağım. Şimdi burada on dakikadan fazla paylaşamıyorum. <laughs> Bire yazdığınız YouTube hesabı en son açtım. Ama abonesi daha bin yedi yüz. Onu biraz arttırın. Şimdi bu yüzde doksan tamam gibi. Bundan sonra ne yapılabilir? Ufak tefek gözenekler yapılabilir. İşte biraz ışıklandırma. Bu hamur silgiyle yapabilirsiniz. Şu şekilde. Ama hafif hafif böyle sivri ucunu değdirerek. Bakın yakından göstereyim size. Şu şekilde. Küçük küçük bir noktasal gözenekler oluyor. Daha iyi öyle. Şimdi saça geçeyim.
Saçı şu kömürle yapacağım. Pastelle de olur ama bu pastel için bu kağıt uyumlu değil. Ee, iki yüz gramlık bir kağıt, Canson'un bir kağıdı bu. Ee, Canson bin beş yüz elli yedi. O yüzden kömürle yapacağım. Crate Color'un kömürü. Ee, bilmeyenler için söyleyeyim. kırk dokuz bin beş yüz serisi. Şimdi burada şeye dikkat edelim. Bak şurada bir hata yapmışız. Tam burada. Onu düzelteyim, sonra geçelim. Şu bıyık biraz fazla kaçmış. Bak siliyorum. İnşallah tükenmez de yapmamışımdır burayı. <laughs> Yaptıysak yandık. Neyse. Kuru boyayla yapmışım. Çok kaba duruyordu şurası. Şöyle olsun orası. Bu yeni masam biraz açılı. Kağıt kayıyor. Onu da söyleyeyim. Çizim yaparken, e, eski masam dümdüzdü. Bunu biraz şöyle hafif şöyle açılı yaptım. Yani şöyle düş-, düşünün. Ön ayaklar, e, bana yakın kısımdan beş santim daha uzun. O şekilde daha iyi. Onu deneye deneye bana göre yani öyle ayarladım. Şimdi şurayı yapmıştım ama kötü. Onu siliyorum. Kömürle siliyorum. <laughs> O da değişik bir şey oldu. Kiri kirle kapattık. Bak şu bıyık saç ayrımı var ya şurası. Burasını biraz sonra göstereceğim. Saç şuradan gelsin. Bak şuradan gitmişim ama biraz abartı çıkmış. Şöyle. Şu ayrımı birazdan göstereceğim. Hani hızlıca taslak yaparsınız. Şu şekil şuradan geçiyor gibi ama hani çizerken doğrusunu çizersiniz. Şurayı silelim.
Şimdi öncelikle şu ayrımı göstereyim. Bu bıyığın hafif ışıltıları, beyazlıkları var ya. Şuradan da devam edelim. Şöyle. O ayrımı çıkardık. Ee, saç kısmını da çok bastırmadan, çok bastırırsam bıyık gibi olur. Şuraya da gölge olsun, buraya karışmayalım. Saç şuradan şöyle yapalım. Bu dışa saçmaları da sonra da şöyle yaparız. Bu kuru boya ya. Şu şekilde. Onu en son. Dediğim gibi bu on dakikada biterse YouTube'dan devamını izlersiniz. Orada süre sınırı yok. Şimdi şurayı şöyle yaptık ya. Kuru boyayla bastırarak tabii. Şöyle e, taşmalar olsun. Tabii ucundan değil, yukarıdan gelin ki bütünlük olsun. Şu şekilde. Tamam mı? Şimdi şurayı da halledeyim. Şöyle. Burada değişik virajları var. Önce şuradan şöyle. Şurası yeter. Şura fazlaymış. Sonra şöyle gelsin. Şuradan şöyle. Bak bu minik virajlar çizimi güzel yapar.
Şuralar fazlaymış. Oraları sonra fonla hallederiz. Şuradan biraz daha geçeceğim. Çizim birkaç aydır beklediği için kömür kurumuş. Bayağı kurumuş. Şansa silgi de bitti. Bunun ucunu değiştireyim. Silgi kalem var ya. Bu uçlar var. Şöyle. Hemen yeni ucu takıyorum. Ya bir uçla hemen hemen on çizim yaparsınız. Genelde hani saçta bir de küçük yerleri silerken şurada yaptık ya. Şu saçın virajını da alayım. Şu dönüşe dikkat edin. Şu dönüş tehlikeli. Şuraya kadar geldik. Ee, şimdi burası Instagram içinde, devamı YouTube için çekeceğim. Ee, YouTube'a girerseniz bir yirmi dakika daha sürecek bu. Oradan izlersiniz, tamam mı? Şimdi şuradan devam edelim. Bu elimdeki neydi hatırlayanlar söylesin. Yoksa da yorumlarda zaten konuşuruz. Basit bir malzeme ama güzel işe yarıyor. Çok hızlı işe yarıyor. Şurada kulağı dursun. Bu kömürü sevme sebebim kolay silinmesi ve çok koyu olması. Siz bazen yazıyorsunuz, kömür alıyoruz işte bu kadar koyu olmuyor diye falan. Ya o kömürün markasından, kullanım amacına göre değişir.
Bu Karate Color'un kırk dokuz bin beş yüz. Karate Color'un malzemeleri genelde iyi değil. Bu kömürü kazara <laughs> mı çıkmış, nasıl olmuşsa güzel. Şöyle geldik. Şimdi şu kısımlara da e, dalgalar vereceğim. Yavaş yavaş. Dediğim gibi şu virajlara dikkat edin. Bunun ucu da böyle köreldiği zaman maket bıçağıyla böyle dümdüz değil, şöyle açılı şekilde kesersiniz. Tabii zemine koyun, sert bir zemine. Ona da dikkat edin. Ben elimi kesmiştim. Çok tehlikeli. Çok dikkatli kesin onları, tamam mı? Benim parmak gidiyordu az daha. Şu beyazlık koyuluk var ya. Bak şurası biraz koyu, burası biraz açık. Bunu şöyle yaparken elimi bastırıp kaldırıyorum aslında, tamam mı? Böyle dümdüz her tarafa aynı ağırlığı vermiyorum. Şöyle bir viraj var. Güzel bir viraj. Şuradan hala saç gidiyor ama burası e, saç değil de favorileri olduğu için böyle sakal gibi biraz şu bıyık gibi var ya olsun. Şöyle. Yani böyle sekiz çizer gibi düşünün. Şu şekilde. Araya da birazcık şöyle kuru boyalar. <coughs> Şuradan da şöyle teller çıksın. Şuradan da çıksın. Bir tane de buradan. Şuradan da şöyle biraz saç gelsin. Şuraya bir tane de buraya. Şuraya da. Şimdi saça devam ediyorum.
Şuradan bir viraj geliyor. Bir de şöyle. Barış abinin saçları da maşallah varmış. Şuradan da bir şöyle dışa kıvrım verelim. Şöyle. Şurada bir gölgede kaybolsun. Bundan sonrası rötuş. Ee, rötuş yani. Ee, böyle işte küçük <coughs> rötuşlarla şöyle. Daha gerçekçi olur. Şöyle taşmalarla falan. Ee, durum bu. Şu ana kadar kullandığımız kuru boyaydı. Tükenmezdi. Kalem silgiydi. Kömür. Daha doğrusu kömür diye <laughs> kutusu bu çünkü. Şöyle. kırk dokuz bin beş yüz, tamam mı? Createcolor'un kömürü. Ee, diğerlerini biliyorsunuz zaten. Sonra bir arka fonla birazcık şuralarda fonlayıp tamamlayabiliriz.